Let's see you get past this.
Ya senin desteni güzel bir düzeltmek lazım ama bir türlü ayarlayamadım istediğim gibi. Niyeyse. İstediğim kartlar mı gelmiyor ne diyeyim. Hadi bakalım. Event'a gidiyoruz. Spawn ne ya? Aha 200 levellik. Dimension diyor, Dimension. Asist istiyorum ya. Aa niye? Yemedim aslanım. Gel lan Dimension Duel'a gel. Aa böyle olmaz. Dimension Duel X. Exodia'yı kullanamam. Ne anladım o işten birader? Tırsak bunlar ya. Yemin ediyorum felaket. Böyle bir tırsaklık yok kardeşim. Böyle bir tırsaklık yok yani.
I must hone my skills and become a better duelist.
Haydutum kitimle saldıracağım.
No retreat.
Yani gel lan. Korkak. Exodia'yı çağırmamdan tırstı. Asist ol. Hadi bakayım. Herif. Come on. Come on. Ama Dimensions Duel yapacağız. Ha geldi. Burada herhalde birkaç kişiyle birlikte mi duel yapıyorsunuz? Can puanlarını bitirmek için. Dimension Duel. Çok ilginç. Mısır'ın gizemlerine karşı Amerikalı bir çılgın.
Come, Dimension. It's my turn. I end my turn. It's my turn. I draw, punk.
1
I set a monster.
2
From my hand, I activate a I end my turn. It's my turn.
4 tur kaldı.
I draw. Appear. From my hand, I activate an equip spell.
Yu-Gi-Oh! Dawn of Destiny'de bunu hatırlıyorum.
Here I go. I'll attack with my monster.
Yu-Gi-Oh! Oyunu. <laughs> Haha, sağlam puan.
I activate my monsters. Take this!
Sorun değil.
Now, what will you do? My turn. I draw.
I activate a continuous spell.
Sen git nasıl zor çağırır seni. Hayda, istediğim şeyi çağırabiliyordum değil mi lan bunda? Bak hep unutuyorum.
I summon a monster in attack position.
Seni oynayacağım.
From my hand, I activate an equip spell.
Belki gittikçe güçleşecek.
I set a card face down. Battle time! This'll pack a wallop. I attack you with a monster.
Stop right there. I activate my monster's effect.
I end my turn.
It's my turn. I appear. Duza. Here's Duza the Meteor Cubic Vessel's effect.
Neyse ne, çok da önemli değil.
How predictable. I activate a face-down card.
Battle.
My continuous trap activates.
Here I go. My monster, Duza the Meteor Cubic Vessel attack.
Ooh.
Ya United We Standing gitmesi kötü oldu ama.
Cubic Boost! You must realize you cannot defeat me.
I'll teach you to mess with me. I draw. I activate a continuous spell. You won't be able to survive. I set a card face down. Barrel Dragon's effect activates.
Şunu indirsek.
Proton Blast!
Yes.
Battle! Pulverize that punk! Barrel Dragon, attack! I end my turn.
You're no threat to me. I draw.
O zaman buna karşı sağlam.
From my hand, I activate a spell.
Aynen, en güçlü canavarların olduğu desteği çağırmam gerek.
How predictable.
Daha mantıklı.
Check out my face-down card. This is it. I special summon a monster.
I end my turn.
<laughs> My turn. I draw, punk.
Yes.
I activate a continuous spell. Meet Mechanical Chaser. Barrel Dragon's effect activates.
Hadi bakalım.
Proton Blast!
Bugün şanslı günümdeyim.
Battle. I attack with Mechanical Chaser.
Ha! I flip over my show yourself! I special summon a monster.
Saldır saldır.
I attack with Mechanical Chaser. Pulverize that punk. Barrel Dragon, attack! I end my turn.
It's my turn. I draw from my hand. I activate a spell. <laughs> I end my turn.
It's my turn. I draw, punk. I activate a continuous spell.
Oh yeah. Dur lan dur. Şöyle yapalım.
Don't expect any mercy from
Şunu gönderelim bakalım bize ne verecek. <laughs> İnan hiç şaşırmadım. Şunu sağa süremiyor muyuz?
Barrel Dragon's effect activates. Proton Blast!
Neyse yemedi bu sefer.
Battle. <laughs> My monster attacks! I've got this in the bag. My monster attacks him directly.
Sağlam hasar aldı yalnız.
I end my turn.
Aynı hasarı ben alsaydım çoktan işim bitmişti.
You're no threat to me.
Dur bakayım. Aha yok et lan. Oo. Oo. O zaman Mısır tane kartları şeyini mi kullansak, ne yapsak? Ağırlıklı olarak canavar desi. Ha, Rescue Complete. Güzel. Sağlam itemler veriyor lan buradan. Buradan yaldıracağız. Şimdi tekrar bir deste oluşturmam gerekiyor haydut kıç için. Bu sefer böyle çok güçlü canavarlardan oluşacak. Deste ağırlığı. Divine. 3 tane var zaten. 1 2 3. Filter'ı daha sonra şöyle yapalım. Dark Magician'lar falan diyordu herif. Blue Eyes'ları koy. Koy. Neos. Bana normal çağrılan canavarlar lazım. Red Eyes. Gaia. Wing Weaver. Normal çağıramayız.
Cannot be normal summoned. Cannot be normal summoned. Bir kelime öğrenmişler. Hepsi canavar olan. <laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak. Dur. Skill yapalım. Bakalım bu haydut kit'in hızlıca level atlamasına neden olabilir mi? Yapıştır bir assist duel daha. Ama Aigami 200 level ya. Hayvan ol hayvan. Nasıl öyle bir şey yaptın? Exod'a izin verseler belki bir ihtimal kazanabiliriz. Ama ya gene toplu oynadın mı kazanıyorsun. Orası ayrı. Hani event'tan bayağı bir item düşüyor.
Let it's my turn.
Tak tak tak.
<laughs> Now, what will you do?
It's my turn. I draw, punk.
Çağıramıyorsun bak.
You won't be able to.
Her turda tek canavar.
Barrel Dragon's effect activates.
İstediğini çağırsan da zor yenersin ya.
Battle time! Pulverize that punk! Barrel Dragon, attack! I end my
Impossible!
Impossible to possible my friend.
You're no threat to me. I draw.
Sen öyle zannet.
<laughs> Now, what will you do?
I draw, punk!
Obeliski. Yok, seni çağıralım. Seninki 2700.
Watch this! I summon a monster!
Bu kart çok faydalı.
Barrel Dragon's effect activate!
Çünkü direkt bu canavara zar atıyor.
Photon Blast!
Evet. Bu sefer de kazandık. Bugün şanslı günümdeyim kardeşim. Şu traplar tırsıtmıyor değil.
Battle time! My monster attacks you direct!
You'll pay for this!
Şu 90 bin lira düşürebilir miyim ya?
Bad! I attack your life!
O bile büyük başarı yani. Şuraya bak.
I end my turn.
Normalde duele çoktan bitmişti. Ama
It's my turn. I draw. I set a monster. I'll use my set card. I activate a trap.
o
I end my turn.
It's my turn.
elimdeki kartlarla oynayamayacağım şimdi.
Punk!
O çağırabiliyorum gayet.
Watch this! I summon a monster in attack position!
Ben canavar çağıramam. Kara büyücüler iki kere mi saldırıyordu bunda?
Battle time! I've got this in the bag!
Oo, 3 katı hasar verdi.
Attacks you direct!
Impossible!
<laughs> I attack your life points direct!
O zaman Mısır Tanrı kartları daha büyük hasar verir.
Wallop! I attack your life points direct!
You'll pay for this!
I end my turn.
It's my turn.
4000 ise 3 katı falan.
I draw.
Ama iyiymiş.
<laughs> I summon a monster.
Ama şu halde daha mı fazla zarar veriyor? 7000.
I special summon a monster. I activate my monster's effect. I activate my monster's effect. From my hand, I activate an equip spell.
Bir tanesini indirecek.
Here I go.
Niye Mısır tane kartı vardı bende?
I attack.
Heh.
I end my turn.
It's my turn. I draw, punk. Watch this.
Her şeyi atacağım şu zara bağlı.
I summon a monster and Barrel Dragon's effect activates. Proton Blast! Battle. <laughs> I attack you with a monster. I end my turn.
It's my turn. I draw.
Ha, o can puanı düşürdüğü için ondan puan kazanıyormuş.
I activate my monster's effect. I activate my monster's effect.
Oho.
I set a monster. Battle.
İlk olarak bunu indirecek haliyle.
Here I go. My monster attacks.
Ama bir tur herhalde.
Now, what will you do?
It's my turn. I draw.
89 bine kadar düştük ama. 2. Gaia.
<laughs> I summon a monster in attack position. Battle.
2300'e şuna saldıralım.
This'll pack a wallop. I attack with my monster. I end my turn.
Canavar çıkan 10 tane kartı kaldı.
You're no threat to me.
Son tur.
Enter the
89 bine kadar düşürdüm. Dur bakayım en çok kim düşürmüş? Ben 20.700, oha 88.000 düşüren olmuş. Höh. Vay anasını. Ben de bayağı düşürdüğümü düşünüyordum ama gene en az düşüren benmişim. Tabii millet farklı farklı yöntemler deniyor olabilir. İlginç.